Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuz 6A sınıfının hazırlamış olduğu Öğretmenler Günü skeçini sunmaları için davet ediyorum.
Sayın veliler, okulumuz 6A sınıf toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sıralı bir şekilde öğrencilerimizin durumunu öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun.
Ben Hatice'nin babasıyım.
Aa, demek siz Hatice'nin babasısınız. Hatice derslerde sürekli konuşuyor.
Ah ah, siz de evlendiğimiz günden beri hiç susmadı.
Hocam ben Ziya'nın annesiyim.
Ha, şu Ziya, çocuğunuz hep kopya çekiyor.
Hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı bizimkinden kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Arkadaşına sorduğum sorunun cevap kısmına bilmiyorum yazmış. Ziya, ben de bilmiyorum yazmış.
Ha.
Hocam bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız hep yalan söylüyor.
Benim kızım yalan söylemez ki.
Bakın hanımefendi, geçen gün bana bir telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelemeyecek. Peki tamam gelmesin ama siz kimsiniz deyince, ben babam öğretmenim dedi.
Hocam biz Emine'nin annesi babasıyız.
Oo, Emine çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi? Bey, görüyor musun? Kızımız zekasını benden almış. Ondan hiç şüphem yok. Benim zekam hala yerinde duruyor.
Hocam Kemal nasıl?
Ödevlerini sürekli yanlış yapıyor.
Hocam o kadar da söyledim abisine. Bıraktı çocuk ödevini kendi yapsın diye. Ama dinlemiyor ki.
Hocam bizim oğlan sizin çok tutarsız bir öğretmen olduğunu söylüyor.
Ne demek bu?
Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyormuş. Bir gün 5 ile 5 toplasak 10 eder, Diğer gün de 6 ile 4'ü toplasak 10 eder diyormuşsunuz. Dün de 7 ile 3'ü toplasak 10 eder demişsiniz. Çocuk bunların hangisine inanacak Allah aşkına?
Sonra bunu konuşacağız hanımefendi.
Hocam Kerem'in durumu nasıl?
Kerim'in durumu çok kötü, çok okumaya hiç niyeti yok.
Niye?
Niye mi? Geçen gün ben Türkiye'nin başkenti neresi diye sordum. Türkiye'nin başkenti Yozgat'tır dedi.
Vay tembel herif vay. Vallahi hocam kaç kere söyledim. Türkiye'nin başkenti Çorum'dur diye.
Ana gibi baba gibi. Öğretmenim bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Sorsan bana nerede yerin, gösteririm ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim ben de sevgim can içinde bir can gibi.